Ay! Ay! Değerli kankiler, tekrardan yeni bir gerizekalı videoya hoş geldiniz. Ben oguzsasi, evet. <laughs> Aliens Colonial Marines isimli bu gerizekalı oyunda. Şimdi gelin hep birlikte biraz da multiplayer Team Deathmatch oynayalım. Killer Xenos ne olduğunu bunu anlamadım ama muhtemelen Xenos isimli gerizekalı kanki adaylarıdır. Evet. Canlı görüntüler, live feed falan filan. Bunlar ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ne oluyor burada? Anam! Bizim takım. Tiplere gel. Demos bilmem ne. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyor bu böyle? Burada dolaşıyor. Bu ne? Burada ne oluyor? Bu ne? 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 Ne bu lan anam? Pardon, yanlışlıkla patladım. Sen ne yapıyorsun burada? Demos, Necro, Demos, Demos, Demos. El bombası neyle atılıyor? Neyle atılıyor? Neyle atılıyor? Kanki dedi anam. Dayama döşeme anı oldu. Değerli kankiler dayadılar. Evet, şimdi muhtemelen bu silahı seçeceğim. Nasıl seçeceğim? Bunlar nasıl seçiliyor? Select loadout 2. Tamam peki 2. Nasıl seçiliyor bunlar? Nereden seçiliyor? He tamam, space tuşuna basılıyormuş. Neyle bakılıyor? Anam! Hı? Bakın bakın burada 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 koşuyor koşuyor geliyor. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Dur dayama dayama dur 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 yapmayın. Tekrar dayadılar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu yani. Evet, tekrardan buradan şimdi spawn olacağım. Bu sefer nereden gitsek? He, tamam peki yine bunu açtık. Buradan böyle gidelim. Işık neydi? Işık, ışık neydi? Işık. Evet. Burada biri yok. Burada da yok. Tam burada. Hı? Hı? Anam! Tekrardan dayama taşıma anı oluyor. Aha, öldürdüm galiba anam. Tekrar dayadılar. Kimseyi öldüremiyorum. Mal gibi oynuyorum ben. Niye böyle mal gibi oynuyorum? Herkes ne güzel oynarken ben niye böyleyim? Neden böyle oldu bana? Evet. Tekrardan buradan böyle gideceğiz. Bu ne? Buradan gidiliyor mu? Buradan niye gidilmiyor? Neden buradan gidilmiyor? Tamam peki buradan böyle gidelim o zaman. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kanki orada. Kanki kanki kanki. Evet neyse buradan da böyle gidelim. Tamam arkadan biri dayadı. Anam tekrardan dayadılar. Niye hep böyle oluyor? Neden bir kere dayayamadım ben? Neden hep bana dayıyorlar? Evet tekrardan şimdi respawn oluyorum. Bu kanki burada ne yapıyor? Kanki buradayım, burada burada, arkanı dön arkanı dön, burada burada. Ne yapıyorsun sen? Kimsin oğlum? Sen kimsin? Kimsin oğlum sen? Kimsin oğlum sen? Evet burada böyle. Aa ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Bir dakika dur dur, bir şey yapmayın, dur ben öldüreceğim. Neyle bomba atılıyor? Bomba bomba bomba. Bomba neyle atılıyor? Q'la mı atılıyor? Hayır Q'la atılmıyormuş. Evet bu sefer birini öldüreceğim. Artık bıktım. Bakın burada böyle duruyorum. Tuşlar ne? Tuş... Ana pardon. Ay bir tane de attım. Kife tuşuymuş bu. Evet muhtemelen. Coşkun mu? Yukarıda bir tane Coşkun mu gördüm? Ha Coruşkan. Coruşkan. Coruşkan var yukarıda. Yukarıda Coruşkan var. Çekil çekil. Coruşkan gördüm. Coruşkan'a gideceğim. Coruşkan. Coruşkan var. Coruşkan. Bakayım. Coruşkan. Coruşkan ne yapıyorsun sen? Kimsin oğlum sen? Kimsin la? Kimsin oğlum? Kimsin? Kimsin la? Allah al Allah. Neyle atacağım bunu? Neyle? Neyle anam? Gel beraber ölelim. Gel kanki.
Bir şey olmadı. Coruşkan. Gel. Gel buraya. Tamam peki. Madem takmıyorsun sen beni, tınlamıyorsun. Ben de kendi başıma takılırım o zaman. Bakayım burada biri var mı? Ha, tamam Q'la bunu açalım. Evet. Kim, ya burada da bir tane kanki var. Kanki gel buraya, gel buraya. Kanki, kanki. Kanki. Kanki gel, buradan gideceğim. Buradan, buradan kankiyi göreceğim. Evet şu anda buralarda yok uzaylımız. Anam! Herif sanki önüme fırladı. Neden böyle oldu? Ben mi öldürdüm? Tekrardan dayadılar. Niye dayıyorlar bana hep? Neden bana dayıyorlar hep? Kalksana, kalksana, hala ölüme bile bomba atıyorlar. Ölüme bile bomba attılar. 4 numarayı seçelim bu sefer. Select loadout. Bu ne? Ay pardon, yine yanlışlıkla F'ye bastım. Tamam peki. O salak şeyi açalım. Çekil, çekil önümden. Çekil, çekil. Bu sefer vuracağım, bu sefer vuracağım. Yapacağım bu sefer. Hı? Üst katta mı? Aa, bakın orada. Tamam peki. Bakayım bir tane atayım buraya. Ay yanlışlıkla attım yine. Hep böyle oluyor. Neden böyle oluyor? Tekrardan Q'yu açalım bakalım. Bakalım evet. Evet. Kimse yok. Yok. Tamam burada da yok. Nerede peki bu adamlar? Ne oluyor? Arkamdan bir ses geliyor. Niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Anam burada bir tane gördüm kanki adayı. Hı? Anam çok korkutucu bu. Onları radardan görmek çok korkutucu bir şey. Aa burada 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 kanki burada kaçtı, burada burada içeri girdi. Hayır burada değil. Nerede? Nerede? Geliyor tekrar geliyor. Yapma yapma yapma. Niye böyle yapıyorsun ama bana? Ben seni seviyorum ama sen niye böyle yapıyorsun? Gel buraya. Gel seveceğim gel. Gel yapma, yine bana geliyorsun ama neden böyle oluyor? Ben mi öldürdüm? Ben mi öldürdüm? 0 kills, 5 dead, 4 assist. Evet şu anda görmüş olduğunuz gibi en boktan puanları ben toplamış bulunuyorum. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kanki neden bana dalıyorsun? Ben ne yaptım sana? Tekrardan kanki daldı. Tekrar kanki daldı. Tekrardan daldılar. Neden böyle oluyor? Tamam şimdi bu taraftan böyle gidelim bakalım. Artık gerçek oynayışımızı ortaya koymak üzere. Anam! Gerçek oynayış, gerçek gerçek derken gerçek dayama döşeme oldu. Gerçek dayama döşeme oldu. <laughs> Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın kankiler. Değerli kankiler. <laughs>